Herkes hashtag'in önemini anlattı ve hashtag'ler ne kadar çok önemli olduğunu ve bunun üstünden etkileşim oranınızın ne kadar arttığını da anlattı. Fakat doğru hashtag ve hacim olarak kaç tane adet kullanmamız gerektiğini ve nerede kullanmamız gerektiğini hiçbiri anlatmadı. Şimdi doğal olarak sizin hashtagler miktarınızı ve hashtag seçiminizi nasıl yapacağınızı bu videoda tamamen anlatacağım ama sırasıyla. Öncelikle yeni bir hesap için hangi hashtagleri seçmemiz gerektiğini baştan sona bir önce neden hashtaglerin hacmini öğrenmemiz gerektiğini öğreteceğim. Şimdi sizlerin burada grafiği atacağım ve bu grafiğe göre gideceğiz. Bu grafiğin anlamını da sonra anlatacağım tekrardan. Şimdi eğer beş bin ile elli K arası bir gönderi miktarı olan bir hashtag'te, atıyorum bu mizah olsun, mizah hack ya da mizah bilmem ne, bunun gönderi miktarı yazar. İleride arama kısmına geleceğiz. Birlikte arayacağız bu hashtagleri. Merak etmeyin. Nasıl olduğunuz hakkında hani sıfır bir bilgiye sahip olsanız da bu videoda tamamen bilgiye sahip olacaksınız. Dediğim gibi beş bin ile elli bin gönderi miktarlı bir anahtar kelime, yani hashtag bulduğunuzda bunu not alacaksınız. Ama elli bin ile yüz bin arasında bir hashtag varsa veya iki yüz K, bunlar orta hesapların. Yeni bir hesap olduğumuz için beş bin ile elli bin arasında bakmamız gerekmekte. Tabii ki de milyonluk artık beş yüz K bir takipçimiz varsa açıkçası zaten sizi tutan yok. Onun için artık milyonluk şeyleri de bakabilirsiniz bu konuda artık hashtaglere. Şimdi gelin bu hashtagleri neden böyle böldüm? Bu hashtagler sizin en büyük hesabı kullandığınız zaman, doğal olarak büyük bir hacim kullandığınız zaman sizin o okyanusa atlıyorsunuz. Açıkçası okyanusta gözükebilir misiniz siz? Gözükemezsiniz. Bir göle girmemiz lazım. Biz daha küçüğüz. Eğer hesabımız büyükse doğal olarak gideriz, bir okyanusa gireriz. Ama dediğim gibi eğer bunu yapmazsanız sıkıntı olacaktır. Onun için gönderilerin doğru miktarda gönderi miktarını bulup doğru hashtag'i bulmamız konusu buradan gelmekte. Fakat hep bütün hashtagler kesinlikle ve kesinlikle siz doğru miktarda seçseniz bile sizin hedef kitleye hitap etmiyorsa veya o hashtag size bir miktar etkileşim vermiyorsa çıkartıp atmanız gerekmekte. Çünkü size bir faydası yoksa bırakacaksınız o hashtag'i. Yeni bir hashtag arayacaksınız. Doğal olarak bu böyle. Hashtag miktarına gelecek olacaksak genellikle otuz tane hashtag'i döşeyip duruyorsunuz. Mizah sayfaları ya da yeni bir işletmeyseniz orada da aynı şekilde bu devam etmekte.
Ben Statista nokta com'daki aldığım verilere göre sizin en minimum beş, maksimum dokuz tane hashtag kullanmanız gerekmekte. dokuz tane hashtag sizin için zaten yeterli kalacaktır. otuz çok fazla ve spam olarak algılanmakta. Spam sizin o hashtaglerde bir tanesinde bile düşük yapmanız ya da diğer türlü, yani hep aynı hashtagleri kullanmanız da aynı şekilde sizi tamamen Instagram o gönderinizi o hashtag'ten doğal olarak önerilen kısmına hiç sokmayacaktır ve böylelikle hashtaglerinizin kullanmanızın hiçbir faydası olmayacaktır. Ve doğal olarak sizin bu etkileşim ve erişiminiz düşük olacaktır. İşte burada demek istediğim nokta da bu. Ben size onun için bir tablo yaptım. Bu tabloya göre sizin bir araştırma yapmanız gerekiyor. Bu araştırmaya da geleceğiz şimdi. Şimdi ben de ekranımı açayım ve dokuz adet hashtag bulma hani bulmayı size göstereyim. Size dokuz adet hashtag bulalım bu videoda ve ona göre gidelim. Siz de kendi hesabınıza uygun hashtagleri nasıl bulacağınızı da bu grafikteki anlattığım o kısımdaki şekilde bakarak kendi hesabınıza bir bakın. Hashtag miktarlarına bakacağız şimdi. Nasıl seçtiğimizi göreceksiniz. Şimdi gelin başlayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Ana sayfamıza geldik öncelikle. Arama kısmına tıkladık. Arama kısmından e, arama bölümüne tıklıyoruz ve tags'e tıklıyoruz. Sizde hashtag olabilir. Şimdi burada ne yazacağız? Atıyorum sizin mizah sayfanız var. Mizah. Hashtag mizah. beş virgül sekiz milyon post. Yeni bir hesapsak geç. Mizah Türkiye geç bir milyon. Mizah noktalı, bunu kopyalarsınız bir türlü. Bunu kopyalayın not defterine. Birinci hashtag'imizi bulduk. Mizahın elli tonu orta seviyeli bir hesapsak koyabilir veya yüksek hesaplarsak onu koyabiliriz. Biz bunu yine geçelim başlangıç seviyesinde. Bunları bir no- aynı zamanda bunları takip edin. Yani bunu şöyle yapacaksınız. Atıyorum mizah dedik. Takip bölümü çıkacak. Follow. Tamam. Bunu takip ettik. Çünkü takipçilerin ne istediğini de göreceğiz. Onların gözünden neler var, gün, gündem ne, bunları da bakabiliyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz. Mizah var. Onu da alalım. Bunu da aldık. Atıyorum mizah. Şimdi tam olarak anladınız mı niye böyle yaptım? Mizah videoları bu çok tutacak yakında. Büyük ihtimalle mizah sayfanız varsa mutlaka tutun bunu. Mizahı olabilir, tutun. Mizah adresi tutun. Mizah vakti var ve bu da ileride tutacaktır. Alabilirsiniz. Bakın bunların hepsi okyanus değil, göl. Bunlara katılırsanız içeriklerinizi buna göre bakın. Burada dokuzdan fazla hashtag var. Her gönderinize ayrı bir hashtag de yapabilirsiniz. Bakın seçmemize bile gerek kalmadı. Bunların hepsini takip edebilirsiniz. Ve doğal olarak bunları aldıktan sonra dokuz adet kullanın. Bir tane de dokuz adetin belki sekiz tanesi bundan koyun. Bir tanesini yüz K'lık koyabilirsiniz.
yüz K'lık, iki yüz K'lık. Ben iki yüz K'lık bakıyorum. Mizahçı. Bunu ekleyebilirsiniz. Bir tanesi de büyük kullanabilirsiniz. Ama diğerleri küçük olmak zorunda. Niye mi? İşte burada önemli bir nokta. Çünkü eğer hashtaglerde birinde yükseliyorsanız diğerinde de yükselme ihtimali tanıyor. Eğer bir tanesinde düşük performans alıyorsanız diğerinde de artıyor. Ve eğer hepsini büyük yaparsanız da sorun oldu, işte orada başlıyor. Bir bakıyor hashtag, bir, birinci hashtag'te olmadı. İkinci hashtag'e bakıyor, onda da bir etkileşim sağlamadı. Doğal olarak büyük hesapların, büyük hashtaglerin kullandığınızda biri hepsini domino taşı gibi eğer olumsuzsa sizin o gönderiniz yukarıya çıkmayacak. Şimdi gelin bir tane de örnek bakalım hata yapanı. Ve de mizahçıya tıkladık. Birisi paylaşmış. Şu an yeni olan paylaşımlara bakıyorum. Bir tanesini mesela beni takip et son bu, bu tür hesaplara bakmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mesela buraya ilgilenen de bakmayacaktır oraya. Beğenen kişi de bakmayacaktır. Şimdi gelin bakalım. Ne yapmış? Replik demiş. Hesabına önce bakalım. Cartoon World. üç bin takipçisi var. Repliği kullanmış. bir milyon. Kelebek. bir virgül altı milyon. Kitap. on iki nokta iki milyon. Yani düşünün. Siz burada bu küçücük hesapta aynı hatayı yapmakta ve doğal olarak o da büyüyemeyecek. Bunu sıkıntısını artık tabii ki de şansa büyüyebiliyor bu, bu tür hesaplar. Eğer iyi içerik üretiyorsa açıkçası ve Instagram'ın dinamiklerini biliyorsa büyüyebilir. Ama dediğim gibi gördüğünüz üzere bir tane daha bakalım. Kitap önerisi bir virgül altı milyon. Gördünüz mü? Hep böyle. Hep böyle yaptığınız için ve bu hashtaglerin birçoğunda da aynısını kullanıyordur ve doğal olarak bu gönderileri çıkamayacaktır. Ben şimdi buradaki hashtagleri neden gördüm? En son kısmına şu an paylaşılan içerikleri görmekteyiz. Doğal olarak buradaki hesapların yanlış hashtag kullandığınızı gördünüz ve siz de bu hatayı yapmayarak sizin gönderilerinizin etkileşimi yüzde elliye kadar artacaktır. Evet, bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, aklınızda sorular varsa yorum yapmayı unutmayın. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.